Sonunda bu da yapıldı. Bugün birlikte siyah allık deniyoruz. Hatta bugün ek olarak ruj ve gloss da deneyeceğiz. İkisi de yine siyah. Allığı şöyle yakından gösterecek olursam içinde çok minik parıltıları var. Ruj bu şekilde. Ve deneyeceğimiz gloss dediğim gibi o da siyah. İlk olarak size elimin üstünde swatchlarını göstermek istiyorum. En sağdaki gloss, ortadaki ruj, diğer taraftaki ise allık. Ben ilk olarak lip balmla başlamak istiyorum. Acaba o korkunç pembe tint rengi olur mu diye düşündüm. Ama şu an öyle gözükmüyor. Lip balm'ın tek başına duruşu bu şekilde. Şimdi bunun üzerine gloss uygulayacağım.
Gloss'un
Rengi harika gözüküyor. Gloss'un rengi güzel ama yapısı bence birazcık tuhaf. Şöyle bir ambalaj için biraz daha yoğun kıvamlı olsaydı bence daha rahat uygulanırdı.
siyah
Siyah lip balm'ın üstüne gloss'u uygulayınca da bu şekilde gözüküyor. Son olarak en heyecanlı kısım. Allık parmağımda böyle gözüküyor. Bol bol alıyorum. Bunu sanırım elimle uygulamak istiyorum. Dokunuş. Parmağım da sıcak olduğu için çok hızlı şekilde renk değiştirdi. Yine o sevmediğim korkunç fuşya tint rengi olmadı.
oldu.
Oldukça doğal gözükmüyor mu sizce? İki yanağıma da uyguladım geldim. Sonuç olarak böyle gözüküyor.
Ben
Bence gloss'un formu bu ambalaj için yanlış. Biraz sıvı olduğu için uygulamakta zorlandım. Ama rengi gerçekten çok beğendim. Siyah allığı denemek ister miydiniz?
siyah. Yarın.
Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla makyaj içeriği için beni takip etmeyi unutma.